Of course, we need to discuss the details, but I have to underline that our Chamber of Commerce, our team, our personnel are all ready to start this project as soon as possible. And Salih,
Zaten herhalde Suriyelilerle buradaki 500 bine yakın, hatta 500 son söylenen rakamlar 500 Hatay geneli 550 bin kişiden bahsedildi Hatay'da.
440 bin Hatay geneli abi.
Yani bu Suriyelilerle artık şey boyutunu aştık. Mülteci boyutunu yok kardeş demeye başladık. Ailemiz gibi oldu. Yaşayan Suriyeli gelir düzeylerinin çok daha düşük olduğu, eğitim, nitelikli eğitim almamış, daha ekonomisi zayıf olan kesimin burada yaşadığını biliyoruz. Şimdi teşvik yasaları uygulanmakta ülkemizde.
we see them as a part of our family. They are like brothers to us. And of course, there's a burden that as the region we have to assume as a result of this refugee influx to the region. The Syrians that are living in our province, their educational background is not that solid, and they don't
Bu arada Alan tamam yerinde buradalar. Sürtüşmeler de var. Onu da ifade etmemizde fayda var yani.
Evet, yani çok mutlu değil insanlar.
have the necessary skills, and their economic level is.
Evet, onu söyleyeyim. Şimdi buradaki bu insanlarla, bu Suriye'den gelen o göçmenlerle biz iç içe yaşıyoruz. Yani sosyal yaşantımızın içindeler.
There is a possibility to make, in the context of TAMEP, a sub-project here with Iskenderun in the area of transport, logistics and warehousing.
Şimdi Mart ayında yapmış olduğumuz ziyaretin amaçları şöyleydi. Öncelikle TAMEP projesi çerçevesinde acaba İskenderun Limanı'nda taşımacılık, lojistik ve depolama konusunda bir alt proje yapabilir miyiz? Böyle bir olasılık var mı? Bunu görmek istedik.
The idea that we have in this sub-project is to identify maybe two different professions.
Şimdi bu taşımacılık, lojistik ve depolama alanındaki alt proje kapsamında yapmak istediğimiz şey iki meslek belirlemek mümkünse.
What is the needs that people who are unemployed and are looking for work, what do they have to be trained in in order to be able to fulfill these jobs?
Ve meslekleri belirledikten sonra da eğitim ihtiyaçlarına bakalım. İşsiz olan, iş arayan vasıfsız elemanların hangi vasıfları kazanması lazım ki bu mesleği yapabilsinler ve sizin ihtiyaç duyduğunuz elemanlar haline gelebilsinler. Nelerdir, umutlarınız nelerdir ya da meclis başkanı ifade ettiği üzere rüya, kurduğunuz hayaller nelerdir?
Of somebody who is experienced.